Mert her gece sessizce yatağına uzanır, yastığına sarılırdı. Gün içinde yaşadıklarını kimseyle paylaşmaz, kelimeleri yastığın içine gömerdi. Yastık yumuşaktı ama içinde çok fazla sır birikmişti. O gün de diğerleri gibiydi. Oyun sırasında dışlanmıştı ama bunu kimse fark etmemişti. Yemekte canı konuşmak istememişti ama nedenini kimse sormamıştı. Mert sessizdi ama içinde bir fırtına esiyordu. Ve her gece olduğu gibi bu fırtına yastığa doğru süzüldü. Yastık zamanla ağırlaştı. Sırlarla dolu bir buluta dönüştü. Ama bu bulut fırtına getirmiyordu. Sadece Mert'in kalbini saklıyordu. O her gece bu bulutun içinde hiç söylemediği cümlelerle uykuya dalıyordu. Sabahları her şey yeniden başlıyordu. Ama geceleri Mert'in kalbi yavaş yavaş açılıyor. Sözcükler hiç konuşulmasa da hafifliyordu. Çünkü bazen bir çocuğun iyileşmesi için dinlenmesi yetiyordu. Bir yastığın dokunuşu, bir gecenin sessizliği ve o masum sessizlik içinde Mert her gece biraz daha güçleniyordu.